Sizi yaprak bitleriyle tanıştırmak istiyorum. Bakın siyah siyah nokta nokta görünüyorlar. Siyah olanları görmek gerçekten kolay ama her zaman siyah değiller. Özellikle yeşil renk olanları görmek çok zor oluyor. Yeşil, siyah, kahverengi renklerde gördük şu ana kadar. Araştırma yapınca yaprak bitlerinin eşeysiz olarak ürediğini öğrendim. Yani bir tane bile kalsa yeterli olgunluğa geldiğinde, büyüdüğünde binlerce yumurta bırakarak tekrar çoğalıyorlar. Şu an gördüğünüz salatalığın yaprağın arka tarafı, bakın siyah siyah burada çoğalmaya başlamışlar. Gölgeyi sevdikleri için genelde yaprakların altında oluyorlar. Yine yaptığımız araştırmalarda bitkinin öz suyunu emdikleri için bitkinin gelişimini olumsuz yönde etkiliyorlar. Hatta hiç meyve çıkarmayabiliyor. En son o kadar çoğalıyorlar ki artık bitkiyi kurutuyorlar. Şu an doğal karışımı sıkıldığını görüyorsunuz. İnternette pek çok sayıda tarif var. Bu tariflerden memnun olanlar da var. Bizim uyguladığımız tarif şu: 1 litre suya 2 kaşık zeytinyağı, 2 kaşık katı Arap sabunu. Yani sıvı olan değil, bu jöle gibi olan Arap sabunu, o daha doğal oluyor. Bunu güzelce karıştırıp şu an gördüğünüz gibi sıkıyoruz ve gerçekten de etkili oluyor. Ama takibini çok iyi yapmak lazım. Sıktıktan sonra ilerleyen günlerde yine bir tane iki tane kalsa bile tekrar çoğalabildikleri için mesela bir kısmı toprakta olabilir. O yüzden takip edip gerektiğinde tekrarlamak gerekiyor. Çünkü çok inatçı canlılar. Tabii bazı bitkileri daha çok seviyorlar. Mesela bibere bayılıyorlar, salatalığa bayılıyorlar, papatyaya bayılıyorlar. Yine bunlar gibi rokada da çok gördük. Nadir daha az olsa bile kıvırcıkta da oluyorlar. Lahanada da yine bol bol oluyorlar. Kasımpatı çiçeğinde bol bol oluyorlar. Bazı bitkileri de sevmiyorlar. Mesela nanede hiç görmedik. Sardunya çiçeklerinde yine görmedik. Taze soğanda görmedik ve maydanozda da pek görmedik.